Selamünaleyküm arkadaşlar. Alfa Modern Metin Okumaları kitabının kırk beşinci sayfasından devam ediyoruz. Bugün bitkiler alemi parçalarından ilkini okuyacağız. Parçamızın ismi Fevaidu en-Nebatat, bitkiler, bitkilerin faydaları. Evet. Rabatal insanu, insan bağlantı kurmuştur. El-evvelu, ilk insan. El-alakata beynen nebatat el-berriye, yaban bitkileriyle, elleti tugatti sathal ard, yeryüzünü kaplayan, min havlihi, etrafındaki, ve beynel emrad, ve hastalıklar arasında, elleti yusabu biha, kendisine muzdarip olduğu, hastalandığı hastalıklarla etrafındaki yeryüzünü kaplayan yaban bitkileri arasında bir alaka kurmuştur, bir ilişki kurmuştur ilk, ilk insan. Ve istamel hadihin nebatat, bu bitkileri kullanmıştır. Minha, onlardan bu bitkileri kullanmıştır. Ee, bu bitkileri neyde kullanmış? Minha fit tedavi min hadil emrad. Bu hastalıklardan, e, bu hastalıkları tedavi etmede. Ve bir ragmi min şavtil kebir, bu büyük döneme rağmen, ellezî katahatul hadaretu, medeniyetin kat ettiği bu büyük zamana, büyük döneme rağmen, fi şettel mecalat, birçok alanda, farklı alanlarda, hatta öyle ki vasalel insanu ilel kamer, insan aya ulaşmıştır. Yani buna rağmen necidu, buluyoruz, denk geliyoruz, enne nebatat tıbbiye, tıbbi bitkiler, la tezalu tahtafidu bi mekanetiha, hala konumunu korumaya devam ediyor. Fit tıp, tıpta, vel ilaç ve tedavide. Bel dahası tu'teberu, kabul ediyor, hatta an, şu ana kadar, el masdaral evvel vel esasi, temel ve ilk kaynak kabul ediyor. Fi intacil adid minel mustahdarat tıbbiye, tıbbi karışımların çoğusunun üretimindeki temel ve ilk kaynak kabul ediliyor. Ve imanen, ve inanılıyor. Bu şekilde fiil dışında fiilden türemiş kelimeler de fiil olarak kullanılabiliyor e, Arapçada. Ve imanen bi enne sırrı halasil beşeriye, ve e, inanıyorlar ki e, insanlığın kurtulma sırrı minel emradil musta'siye, bu e, ne diyelim bunu, zor geçen demek bu. E, bu zor geçen hastalıklardan insanlığın kurtulma sırrı yekmunu, gizlidir, fi alemin nebatat-ı tıbbiye el acib. Bu acayip e, bitkiler aleminin dünyasında, şey acayip tıbbi bitkiler dünyasında gizlidir. Sıfatlar devam ediyor. El meli, dolu, bil gumud, sırlarla, vel esrar, yani gizem ve sırlarla dolu acayip tıbbi bitkiler dünyasında gizlidir demiş. Evet, metnimiz burada sonlandı. Kısa bir metindi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.